Pompalı attım buraya. Gel sana. Dışarı çıktım. Ölme. Benle oyna. Ya Ferdi abi. Senin şu benden kopmaların var ya. Al M yedi ile oyna sen. Dördü de attım. İstersen dördü al. Ben altıyı kullanayım. Araba. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Abi şu haritadan işaretlerini kaldırsana. Araba, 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 araba arkamızda.
Eve çektiler. Abi yanlış yapıyorsun. Bak şu an bizi öldüreceksin gene ya. Bomba çektim attım. Ha bayıldı. Koş. Ferdi abi şu arabayı kullanmayı dikeyimiz var mı lan dikeyimiz?
Marked a location. Enemies ahead!
Arkadaşlar yani ben kırık ekranla oynuyorum. Gene titredi. Canı bir. Burada gel bana. Gel benimle eve gir. Ötekileri de gördüm. Ay, ekranım titredi ilk adamı bayıltırken. Sağlı git. Sağlı sağlı sağ sağ. Aha A V M.
Watch out!
Ferdi abi. Bu tarafa gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Burada. Bekle.
Eline sağlık abi. Arkadaşlar on yedi kill, iki bin yüz hasar. Yani hiç durmadan rush yaptık ama bu kadar kill alabildik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.
Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it.